Şeboistlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün son styling videomu çekiyorum. Çünkü artık konuyu değiştirmemiz gerekiyordu. Olabildiğince bütün stylingleri yorumlamaya çalıştım. E biliyorsunuz ki yaklaşık bir aydır bu stylingleri çekiyoruz ve hani içimiz dışımız styling oldu. Artık çok daha güzel bir konuya geçiyorum. Zaten içeriklerimin hepsi, yani hepsini çok severek izlediğinizin farkındayım. Ve sizin önerileriniz üstüne zaten ben içerik değiştiriyorum. Bir sonraki içeriğimizde Şebnem Ferah'ın kliplerini yorumlamak olacak. Malum ki gündemimizde çok fazla kadın cinayeti olduğu için kadınlara karşı, çocuklara, hayvanlara karşı bir e, iğrenç bir katliam olduğu için artık ben buna katliam diyorum. Vazgeçtim Dünyadan'la yapacağım bu açılışı. Hikayesini bilmiyorsanız eğer Vazgeçtim Dünyadan'ın kadın cinayetleriyle alakalı profilimde zaten hikayesi var. Şimdi gelelim son stylingimize. Evet arkadaşlar, bu kadar şık bir güzel bir styling buldum. Yine sağ olsun canım takipçim. Öpücükler ona buradan. Çok şık bir payet elbise. Buradan kabartılan bu saçlara ben hayranım. Styling'de bence yine bir böyle dark queen havası seziyoruz ama böyle buram buram bu sefer gerçekten. Normalde ben full payet şeyleri çok sevmem. Ama Şebnem Ferah giyince bir başka oluyor biliyorsunuz ki. Küpelerin bu şekilde e, inişini çok sevdim. Sadece burada bir detay oluşunu çok sevdim. Saçına aşık oldum. Saçı bence zaten hani mükemmel. Ben ben de bunu mesela düğünlerde, kutlamalarda, davetlerde çok yaptırıyorum. Çok güzel bir saç. Herkese yakışmayan bir saç. Bunun mesela böyle yapıştırılmış olanını da ben çok seviyorum. Bir tık daha böyle kabartılmış, buralardan tokayla tutturulmuş. Ya zaten şuna bakar mısınız? Sadece şu elbisede tabii ki bir e, sadelik katmak adına belki yapılmıştır. Bilmiyorum. Haşa benim haddime değil tabii ki ama alttaki detayı çok sevmedim. Hani şu kemer gibi oturtulan yer var ya, ondan çok hoşlanmadım dürüst olmak gerekirse. Geri kalan her şeye bayıldım. Elbisenin bu kadar V yaka oluşu. Hani buraya bir tık daha belki ağır bir takı isterdim ama payet olduğu için elbise belki de o yüzden boğmak istememişlerdir diye düşünüyorum. Saçı anladığım kadarıyla kızılın böyle kahve tonları gibi. Hani kızıldan kahveye çalıyor. Elbisenin uzun kollu oluşunu çok sevdim. Buradaki vatkalarını çok sevdim. Ama mesela ben Şebnem'in saçını genel olarak siyahı çok yakıştırdığım için ona, bir de kızılı çok yakıştırdığım için. Yani bu saç rengi ya ne yapsa yakışıyor dediğim gibi ama sarı hariç. Sigara klibinde bir ben beğenmemiştim herhalde. Sigara klibi çok ayrı bir şey ama ben Şebnem'e kesinlikle koyu tonları çok yakıştırıyorum. O benim Dark Queen'im. Bence bizim Dark Queen'imiz diye düşünüyorum. Elbisenin yakasına bayıldım dediğim gibi az önce de söyledim. Sadece hani bir tık daha böyle takıyı abartsalar mı diye düşündüm. Muhtemelen payetten dolayı dediğim gibi abartmamışlardır. Ben net abartırdım bu arada. Şeboistlerim, dediğim gibi bu artık benim son styling videom. Çok daha güzel içerikler gelecek. Tamamen artık biliyorsunuz ki konum Şebnem Ferah oldu. Şebnem Ferah'la ilgili her şeyi öğrenmek istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.